Hoppa. Gidin başımdan. Bence kazanacağız arkadaşlar. Bre. Yeter lan. Git başımdan. Ulti atacak, ulti atacak, ulti atacak. Ya, gidin lan. Bir de Shelly ile düşman öldürme görevimiz olsaydı. Yapardık ya, yapardık valla. Vallahi billahi yapardık. Allah oğlum gidin ya, oğlum ya gidin. <laughs> Bak bu kadar süre kalmışken ölüyorum. Öyle bir sinirlenirim ki. Hadi gelin dalar. Oğlum El Primo'yu ben neden hiç görmedim? Bu maçta ben El Primo'yu neden hiç görmedim? El Primo, ben seni neden hiç görmedim? Sen hiç oynamadın El Primo. Kazandık be. Büyük kutumuz geliyor. Oo, büyük kutu. Açalım. Arkadaşlar Nani çıktı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmaz diyordum. Nani çıktı. Aa, arkadaşlar görüşürüz, ben bununla bir oynayayım.